Merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün orta koridorda Ziggs oynuyorum. Karşıma da Ahri var. Şu an girdiğim ürünleri ekranda görüyorsunuz. Sihirli yıldız aldım. Ziggs yetenekleri üzerine dayalı bir şampiyon olduğu için bu ürün sayesinde direkt adamla dürtebiliyoruz. Şöyle göstereyim. Hemen kısaca Ziggs'ten bahsedeyim. A P şampiyonlar arasında en hızlı kuleyi bu şampiyon alabiliyor. Zaten Ziggs'e biraz kule canavarı diyorlar. Ziggs'in vurmaya başladığı zamanlar dakika yirmi beş otuz oluyor. Aynı Vel'Koz Xerath gibi. Şimdi Fiddle burada. Adamı baitliyorum. Flash'ını aldık. Bence güzel oldu. Hemen karakterimizin yeteneklerinden bahsedeyim. İlk olarak pasifimizden. Her on iki saniyede bir bir sonraki normal saldırımız fazladan büyü hasarı vuruyor. Birimlere daha az vururken kulelere daha fazla vuruyorsunuz. Yetenek kullandıkça da pasifimizin bekleme süresi azalıyor. Yani kule alırken sürekli yetenek kullanıp pasifimizin bekleme süresini azaltmamız lazım. Şimdi Q'muzdan bahsedeyim. Q'muz sayesinde bomba fırlatıyoruz. Birimlere değdiği zaman direkt patlıyor şu şekilde. Eğer bombayı yere atarsanız sekerek gidiyor. Onu da göstereyim. Böyle yaptığınız zaman adama değdi, güzel. Kötü oldu ya. Bu bayağı vurdu bana. W'muz sayesinde yere patlayan bir bomba bırakıyoruz. Bombanın üstüne geçip W bastığınız zaman böyle ileri doğru zıplayabiliyorsunuz. Bombanın üstüne rakipler varsa aynı bizim gibi havaya savruluyorlar ama hasar alıyorlar. Ziggs oynarken W gereksiz yere kullanmamanız lazım. Yani tek kaçma yeteneğimiz W'muz. Karşı jungle geldiği zaman W'muz yoksa çoğunlukla ölüyoruz. Neden arındırı aldığımı da söyleyeyim. Şu karşıdaki üç şampiyon da stun atıyorlar. Ziggs de böyle stun falan yediği zaman direkt eriyor yani fazla bir şey yapamıyor. Çok kırılgan bir şampiyon. Oyun sonunda sıkıntı olmasın diye arındırı aldım. Yani stun yiyip direkt ölmeyelim. Stun mı atacak bana? Böyle bir zıplatayım adamı. Mecbur arındır bastım. Bunda da ulti var. Vuruyorum. Ultisi var. Nasıl ya? Tamam, kule vurdu. Güzel. En son W'muzdan bahsetmiştim. Şimdi E'mizden bahsedeyim. E'miz sayesinde yere patlayan bombalara bırakıyoruz. Yani mayınlar. Rakipler bu mayınlara değdiği zaman hasar alıp yavaşlıyorlar. Ultiyi attığımız zaman rakipler tam ortasına gelirse maksimum hasar alıyorlar. Kenarlara geldiği zaman biraz daha az vuruyorsunuz. Yani ulti atarken rakibin tam ortasına gelmesini sağlayın. Bunu yapmak biraz zor olsa da böyle yaptığınız zaman direkt adamları tekleyebiliyorsunuz. Niye sekti ya? Değmesi lazımdı. Tam da kaçırdı. Şu an pasifim geldi. Bir kere vursam yeterli. Gel buraya. Gel vurduk. Yarı canı kaldı. E'yi de attım. W attım. P S D güzel olacaktı. Birazdan adamı keseceğim. Ölecek şimdi. Niye böyle oldu? üç yüz elli altı ping, üç yüz seksen ping. Ben normalde buraya tıklamamıştım. Geriye tıklamıştım. Ve pingim yükseldiği için direkt karakter o tarafa gitti. Şu an biraz geri düşsem de tilt olmaya gerek yok. Zaten eninde sonunda bir şekilde toparlarız. Şimdi biraz bot yardım etmem lazım. Bizim adam da ejderi alıyor. Şöyle göstereyim. Ashe'in kaçma skill olmadığı için benim ultiden kaçamayacak. Ulti ne kadar uzaktan atarsanız o kadar yavaş gidiyor.
Onu yemem kötü oldu. Kestik bunu ya. Niye böyle bir şey yaptı? Bu da öldü, güzel. Ulti attım. Onu da kestik. Çok güzel, bayağı bir kastım. Bizim adamı teklemeseydi iyi olacaktı. Öne de sekiz bir olmuş, dakika on iki. Bayağı sıkıntı olacak. Adam dibime girdiği zaman direkt tek atacak. Çünkü bayağı bir kasmış. Zaten aynı Yasuo gibi. Lee Sin geldi. İnşallah ultisi yoktur bunun. Güzel vurdum ya. Güzel, öldü bana. Zıplatabilseydim güzel olacaktı. Flash attı. Lee Sin orada büyük ihtimalle benim hasarımı tahmin edemedi. Zaten çoğu kişi Ziggs'ten bu hasarı beklemiyor. Ama yetenek kullandıktan sonra bir normal saldırı yaptığımız zaman bayağı vurabiliyoruz pasifimiz sayesinde. Sin atlamaz bence ya. Zaten atlarsa W basacağım. Güzel. Tam ortaya geldi. Kestik. Çok güzel. Bunu da keseriz. Bu da öldü. Basmasaydı alacaktım. Hemen şimdi kuleye ne kadar vurduğumuzu da göstereyim. Sektim o. Çok güzel. Bayağı vurdum adama. Pasif varken kuleye vuruyorum. dört yüz kırk sekiz vurdum. Öne yine geldi. Geri çıkacak. Geri gitsin o. Kestik mi onu, güzel. O da bende kaldı. E bu adam tekler herkesi. Fena vuruyor ya. Ama devam ederse keserim bunu. Çok zorluyor şu an. Bakalım gelecek mi? Geliyor. Hadi öl. Keşke ölseydi ya. Bayağı para verecekti. Böyle bir şey yapacağım. Duramadık yine. Tamam, sekiz yüz gold aldım. W'muzun ikinci özelliğinden bahsetmeyi unutmuşum. Kulelerin canı yüz yirmi beş olduğu zaman W atarsanız direkt patlatabiliyorsunuz. Şimdi pasifim de geldi. Bir kere vuruyorum. Üstünde işaret çıkacak. W bastığım zaman direkt kuleyi patlatacağım bu şekilde. Oyun başında gerideydim. Bayağı bir kill aldım. Zaten demiştim eninde sonunda bir şekilde toparlarız diye. Kuleyi de alacağım. Ashe geldi. İnşallah ultisi yoktur. Bu ben bayağı vuruyorum ya. Bari canına bakayım. Öldürdük mü? Ölmesi lazım. Çok güzel. Ashe nerede? Ashe'i de gördüm orada. Swain'i kesmek lazım. Gel buraya. Çok güzel, flash'ını da aldım. Şu an çok kastığım için bayağı bir hasarım var. İlk item olarak Luden aldım. İkinci olarak da Rabadon'a gidiyorum. Daha fazla vurmak için. Üçüncü olarak da mecburen Zhonya alacağım. Bana bu kadar kasmasaydı büyük ihtimalle Morello alırdım. Böyle Ziggs tarzı şampiyonlar oynuyorsanız da fightlarda geride bekleyin. Yani direkt önlerde beklemeyin, yoksa kaybedersiniz. Bir yerde Yone var. Geliyor. Bana ulti basmadı.
Tek atamadım. İnşallah ölmeyiz. Kestim mi onu, güzel. Ve bir E sallayayım. Kesemedim. Hadi ölsün artık. Güzel. Onu da keseriz. Tamam, bu da öldü. Orada ultimi teklerim mi düşündüm, olmadı. Gel bakayım buraya. Öldü galiba. Bir kere vurayım. Tamam, kestim. Rabadon'u bitirdim. Şu an neredeyse dört yüz elli A P'm var. Bizimkiler fight'a mı girdiler? Evet. Ulti atsam mı acaba? Çok uzaktayım ya. Bunu kestiler gibi. Kesin'e atabilirim. Şöyle bir yollayayım. Gel buraya. Yine ölmedi ya. Tam ortaya gelseydi alacaktım adamı. Bu sefer öldü. Boşlayamadı zaten. Bunu da aldık. Hemen barona girmek lazım. Şimdi baronu aldık. Hemen topta kuleyi de alacağım. Bir W atayım, patlasın. Yone geldi. Beni kesti ya. Ultim de yok. Topa çıkmasam daha iyi olurdu. Şu an üzerimdeki baron güçlendirmesi de gitti ama Zhonya'yı bitirmiş oldum. Ben ölümün dansı aldığı için direkt moral almam lazım. Bizimkileri kestiler. Acaba keser miyim ya? Bakalım dönecekler mi? Öl bakalım. Güzel. Bunu da kestim. Yine mi ölmediniz? Kötü oldu. Zhonya basamadım. Ultiyi bayağı kötü attım. Şimdi artık adamları uzaktan şöyle Q atıp dürtmem lazım. Vurdum mu adamın yarı canı kaldı. Niye bunlar böyle bir şey yaptılar? Biraz canları kaldı. Maviyi alayım. Keşke ben alsaydım. Böyle Vel'Koz, Xerath, Ziggs gibi şampiyonlarda mavi bayağı önemli. Sürekli Q atıp adamla dürttüğümüz için manamız çok çabuk bitiyor. Adamlar peşinden geliyorlar. Bakalım buraya gelecekler mi? Alacak mısın? Görmedi onu galiba. Hadi Swain. Yapmaya çalış onu. Tekledim bunu. Yine mi tek yemedin? Yok artık. Her neyse, flash'ını aldık. Güzel, Morde de onu aldı. Zaten şimdi Swain fight'lara gelemeyecek. Tabi Yone ulti bastı. Bunu kestik ya. Öyle artık. Tamam, güzel öldü. Ashe toptan yarıyor ama biz midden açarız bence. O da öldü. Hemen şu an W atayım, patlatayım kuleyi. Kuleye bir tane normal saldırı yapacağım. Neredeyse bir K vurdum. Oyun başında demiştim kule canavarı diye. Şimdi oyunu bitireceğiz.
Hemen W atayım. Patlatalım. Bunu da alalım. Ulti sallayayım ben böylesine. Adam yok oldu. Oyunun başında kötü oynasam da sonlara doğru bayağı bir toparladım. Ziggs'i nasıl oynamanız gerektiğini elimden geldiğince göstermiş oldum. Eğer video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve bu tarzda videoları kaçırmak istemiyorsanız da kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Candlelight has gone out. Some will win and some will lose. Nothing much else to say. Thought I was searching for something.